Hastanemize 3 ultrason ve 2 ekokardiyografi cihazı kazandırıldı. Sağlık Bakanlığı tarafından Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne yeni cihazlar gönderildi. Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Fahrettin Koca'nın Kırşehir ziyaretinde sözünü verdiği ultrason, ekokardiyografi cihazları Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanemize getirildi. Kardiyoloji polikliniğimiz ve radyoloji poliklinimizde görev yapan doktorlarımıza verilen cihazlar hastalarımızın hizmetine sunuldu. Ultrason nedir? Ses dalgalarının teknoloji ve tıp alanlarında pek çok kullanım alanı mevcuttur. Bunlardan biri olan ultrasonografi, bir tıbbi görüntüleme yöntemi olup ses dalgaları yardımıyla vücudun iç kısmında yer alan doku ve organların genel hatlarıyla görülebilmesini sağlar. Bu uygulama ile insan kulağının algılayabileceğinden çok daha yüksek bir frekansa sahip ses dalgaları vücuda verilerek geri dönüş süreleri hesaplanarak incelenen bölgeye ait bir görüntü çıkartılır. Ultrasonun birçok hastalığın teşhisinde, bazı hastalıkların ise girişimsel yöntemlerle tedavilerinde önemli bir payı mevcuttur. Ekokardiyografi nedir? Ultrasonik ses dalgalarının kullanıldığı ekokardiyografi, kalbin işlevi hakkında bilgi edinmemizi sağlayan bir tanı yöntemidir. Bu tanı yönteminde kalp ve çevresinde bulunan damarlar görüntülenir.